İşte benim stilimden herkese mutlu, huzurlu, işlerinizin tıkır tıkır gittiği, moralinizin şıkır şıkır olduğu, hayatı yeniden ve yeniden sevdiren şahane bir gün diliyorum. Kalpler ve öpücükler eşliğinde ekran başına hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Efendim hepimiz her gün bir hayat mücadelesi veriyoruz. Hayat içinde kurulmuş bir hayat olan İşte Benim Stilim evreninde de yine her gün bambaşka bir mücadele var. Ve burada ayakta kalabilmek için beşer puanlara ihtiyaçları var. İşte bir yanda kimisine acil tarafından bu puanlar gelmeli stresi yaşanırken, kimisi de gelen puanlar gelmeyince yaşanan bir hüsran var. Bakalım bugün kimlerin yüzlerini güldüreceğiz? Hep birlikte başlıyoruz. Hazırsanız işte karşınızda işte benim stilimin muhteşem kızları.
Bitmiyordu. <laughs> Ne dert, ne katmer, ne dert yani. Bitmiyor, sonu gelmiyor. Kızlar günaydın.
Günaydın.
Nasılsınız?
İyiyiz.
Çok güzel görünüyorsunuz, çok tatlısınız. Bugün ben yanar döner, evet. <laughs> Hoş geldiniz, bol şans diliyorum. Buyurun oturun lütfen. Sevgili jürim.
Keşke biz onu söyleyebilirsek.
Neyi?
Çok güzel görünüyorsunuz diye.
Aa, keşke, keşke söyleyebilsek.
Evet, keşke biz diyebilsek, doğru.
Siz çok güzel gözüküyorsunuz.
Ay dünkü kızlar nerede, bugünkü kızlar nerede?
Ya. Yattık kalktık, yattık kalktık geldik.
Burada, burada, dur. Burada, burada ararız buluruz.
Haydi bakalım.
Nur. Aa.
Bugün senin için göz makyajı yaptım.
Nihayet.
Sa- sadece senin için.
Nihayet.
Siyah kalem çekildi.
Nihayet.
E, içine siyah kalem kuyruklar.
Ama nasıl? O gözler nasıl?
Çok da yakıştı.
Çok. Ben hep söylüyorum, ben de diyorum biraz daha smoky yap diyorum, dinlemiyor.
Çıktı ortaya. Bundan sonra böyle.
Ben gittikçe şey bir hale
Bundan sonra böyle.
Frapanlaşıyorsun. Frapanlaşıyor.
Bo yani çok bozduk.
Sade Nurcuğum.
<laughs> bozdum.
Bozulmaz dediler.
Nasıl toplayacağım bilmiyorum.
Daha da bozduk. Çok fena bozduk. Feci bozduk. Buradan <laughs> dönüş yok. <laughs>
İşte.
Kuyruklar.
Güzideciğim.
Gidi, gidikçe gidiyor.
Canım.
Çekil.
Gidiyor e.
Güzel mi?
Havalara bakar mısınız?
Çok.
Çok da yakıştı göz.
A- aşkla, yalnız
Bugün böyle ben de bir aksesuar koyayım dedim İvana.
Ay efsane.
aşkla bakan o gözleri gölgelemeseydin keşke.
Aa diyorsun.
Aa, bak kameraya şöyle. Bak nasıl aşkla bakıyor.
Aşk kokusu var.
Olur mu gözlük o gözlere?
Havada aşk kokusu var.
Sen var ya sen.
Var var vallahi var. Ben unuttum o kokuyu, bilmiyorum ama herhalde vardır yani.
Var.
Var var. <laughs>
Sen kendin patilerle beraber aşk yaşıyorsun.
Ben benim, benim patili evlatlarım, bir dev aşk yaşıyorum.
Evet.
Evet. Bu güzellik ve birbirini andıran
Evet.
Biz bugün natürel olduk.
Şöyle gösterelim.
bir, bir şeyler var yani.
Bugün sporuz, hakikaten.
Bugün e, arkadaşım, sevgili bir arkadaşım var benim. Aynı zamanda iş arkadaşım.
Evet. Mesai arkadaşın.
E, onun kreasyonundan, e, yeni sezonundan bir
Ve farkında olmadan.
Aa.
elbise giydim. Ona sürpriz yaptım.
Ha tanıyorum o.
Haberi yoktu.
Ben tanıyorum onu. Sen evet ya ben de tanıyorum.
Evet, çok iyi tanıyorsun.
Çok severim.
Çok, değil mi? Ben de çok severim.
Gidi gidiyor e hanımefendi.
Şimdi ben diyorum ki Öykü, bu e, yürüyüşü tek başıma değil de onunla yapsam.
Gitti gidiyor. Gidi gidiyor e.
Aa ne demek.
O da çünkü...
Ay senle yürünür mü?
Lütfen.
Hadi hadi gel.
Hadi vitrine.
Haydi, haydi.
Gel.
Gel vitrine.
Gel yanıma gel.
Ay beni harcadınız şu an.
Vitrin gel.
Ne demek? Aa.
Havada aşk kokusu var ha.
Evet, havada aşk kokusu lütfen açalım.
Ay senle nasıl yürüyeceğiz? Ay benim için çok zordu.
Hani evet. Niye? Niçin?
Ay onun yanında yürünür mü?
<laughs>
Artık.
Ya birazcık şimdi o diyor ya bazen hani kızlar su bile içseniz karnınız çıkıyor biraz.
Evet.
Biz şimdi e, yayından evvel böyle bir kahvaltı yapayım dedim.
Heh.
E, ondan biraz hani şişim, kusura bakmasınlar. <laughs> Suyu da içtim içtim.
Ay senin her halin, her halin.
Aa, olur mu böyle bir şey? Hiçbir şey yok.
Valla kadın vücudu öyle canınızın istediği gibi hareket edebilecek bir vücut değil. Yani o hormonlar, yediğin, içtiğin, stresin, havadan, sudan fazla nefes alsan bile şişersin ki ben hele ya of yani.
Her şey bey, biz düşünmek zorunda mıyız?
O, yani
Beyler niye düşünmüyorlar?
biraz da onlar düşünsün.
Burada şişli, orada şişli, bunu yapmış.
Evet.
O kadar da kendine acımasız olmayın.
Ay yok canım. Ay hiç. Teşekkür ederim Nurcuğum. Çok güzel
Çok güzel yürüyorsunuz.
Canım ben teşekkür ederim.
elbise.
Çok yakışmış, çok.
Gerçekten bayılarak giyiyorum. Daha da giyeceğim.
Evet, çok umutlu değilsiniz ama umutlarınızı yeşertmek isterim. Yani yarınlara, az sonralara umutla bakmanızı dilerim. Podyumu açıyorum ben yani.
Lütfen.
Tamam, peki. Efendim podyumun açılışını yapıyor Vania podyumda. Hoş geldin Vania.
Hoş buldum. Öykü Hanım, bir şey diyebilir miyim size?
Tabii.
Size bayıldım.
Teşekkür ederim.
<laughs> Çok güzel görünüyorsunuz maşallah. Fiziğiniz zaten taş gibi, oha.
Ya konuşana bakar mısın?
Maşallah.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs>
Vania'cığım nereye gidiyorsun?
Ben arkadaşımla böyle bir kafeye gidip fotoğraf çekeceğiz Instagram'ımız için.
Kafede fotoğraf. Özel bir kafe mi? Bir özelliği var mı?
Güzel bir kafe, aynen. Çok güzel bir kafe.
Hani böyle hayvanlar olanlar var. İki boyutluymuş gibi olanlar var.
Kitap var.
Çok güzel bir kafe olsun.
Çok güzel bir kafe, tamam.
Aynen.
Dün de jüri sana soruyordu ya hani nasıl kıyafetler? Değişik. Nasıl kıyafet?
<laughs>
Değişik. Hani çok değişik.
Ama korkuyorum bir şey demekten, biliyor musunuz?
Sonra geri dönüş yok oralardan değil mi?
Aynen, o yüzden ucu biraz açık bırakıyorum.
Durdun. Peki. Soralım bakalım. Nadia.
<laughs> Ben bakmıyordum bile. Beğendim aslında. Ee, ceketini çok beğendim. Ama ayakkabınla o dantellerin uyumunda biraz kararsız kaldım. Ama genel olarak güzel gözüküyor. Pantolon ve ceket olmuş bence.
Tamam.
Ceren.
Ee, genel olarak havalı görünüyorsun ama dikkatli bakarsak ben şeyi sevmedim. Kemer yine geçen geçen zaman gibi siyah iste- isterdim. Ceketin çok güzel, içindeki de çok güzel. Ayakkabı da güzel aslında. Öyle.
Meryem.
Ee, ben seni çok beğendim. Ee, ben senin zaten bir yaratıcı olduğunu düşünüyorum. Gerçekten değişik kombinler yapıyorsun ve kendin yapıyorsun, özgünsün. Ee, onun dışında e, danteli biraz sade kalmasını isterdim. Çünkü ya e, ceket ya da ayakkabı bir şey beni rahatsız etti. Onu zaten jüriden öğreneceğiz. Onun dışında güzel görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Yani her şu ana kadarki yorumlarda herkesin adını koyamadığı, rahatsız ettiği bir şey var.
Aynen, ben de anlamadım.
Neyse o. Hani neyse herkes bir jüri
<laughs>
Van neyse o.
yorumu bekliyor bakalım.
Ceket. Çok güzel bence.
Çözebilen var mı? Su.
Kahverengi olmamalı.
Ben saçından başlıyorum. Saçın güzel olmuş. Gözlüğü takman güzel olmuş. Ceketin çok iyi olmuş. Ee, dantelli böyle kahverengimsi bir şey vermiş. Ceketle uyum sağlamış. Kahverengi kemerin. Paltolun da aynı şekilde. Ayakkabın da yakışmış. Dört dörtlüksün.
Teşekkür ederim.
Puanları görelim. Bu arada Gizem kısa bir yorum alabilirim senden de.
Ben beğendim. Ne kadar <laughs> çok kısa oldu değil mi?
Teşekkür ederim.
Gerçekten çok güzel olmuş.
Ben beğendim.
Teşekkür
Yok yani.
Beğendim ben. Güzel olmuş.
Tam da bu kadar kısa bir yorum bekliyordum senden.
<laughs> Gü- Güzel olmuş.
Peki.
Beğendim.
Teşekkür ederim.
Ayşegül'cüm başın ağrıyor biliyorum, programın başına söylemiş olalım.
Evet, çok fena.
İlaç aldın, inşallah etki eder en kısa zamanda. Su, puanını göremiyorum.
İnşallah.
Pardon, ben çevirdim zannettim ya.
beş, dörtler var.
Teşekkür ederim.
Bu arada seni jürinin karşısına yollamadan önce yine on kişiyiz sevgili izleyiciler. Sema raporlu olduğunu bir kez daha hatırlatalım. Ciddi anlamda rahatsız.
Evet.
Ee, inşallah yarın burada olur, bilmiyorum, bakacağız. Hazırsan jürinin karşısına geçebilirsin.
Hazır. Teşekkür ederim.
Hoş geldin Vania.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Arkadaşınla bir kafeye gidip fotoğraf mı çektireceksin?
Evet, sosyal medyamız için u- içerik üreteceğiz.
Sosyal medyanız için. Ee, Güzel. Ama pantolon biraz beni rahatsız etti. Ceketini çok beğendim. Onu söylemeliyim. Sana çok yakışmış.
Teşekkür.
Ee, biraz böyle büyük beden değil mi? Özellikle böyle bir şey katmaya çalışmışsın, maskülenlik.
Evet.
Ee, içindeki body'yi de çok sevdim. Çok güzel. Çok bayıldım yani body'ye.
Teşekkür ederim.
Ee, saçın makyajın her zamanki gibi. Saçlarına bayılıyorum bu arada. Yani bir sen, senin saçın bir de e, Emel kesinlikle böyle bir e, şampuan <laughs> reklamına çıkmalısınız.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Çok güzelsin. E, fakat belindeki kemer ve pantolon, ayakkabın da hoş, farklı. E, ama pantolonu, çantayı bir de göreyim. Çanta da olmadı. Çanta ve ayakkabı olmadı. Ama çantaya çok takılmayacağım. Boyu çok güzel çünkü kıyafetine. Pantolonu daha dar isterdim biliyor musun? Böyle düşük bel, böyle cool. Çünkü üst büyük beden, alt bol falan biraz karışık geldi bana.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Hoş geldin Vania.
Hoş buldum Ivana Hanım.
Ee, bu sokak moda sana çok yakışıyor. Onu soracağım önce.
Teşekkür
Sen kaç gün böyle gidiyorsun bu tarzında. Ee, ve yakışıyor sana bayağı. Eskinin tarzlardan da bakıyorum giydiklerine. Bir, bir şey oturdun, oturtturduğunu artık yani düşünüyorum. Yani bir şey oldu. Olmuş pişmiş yani diyebilirim. Ya da pişiyor. Pişiyor yavaş yavaş. Ben de üzerindeki e, body'nin sevdiğim dantel kısmı. E, pantolonu evet baggy ceket, oversize baggy pantolon salaş. Havasını sevdim. Ayakkabı beni rahatsız etti. Yan döner misin? O bağcıklar sanki olmasaydı o bağcıklar sadece simsiyah olsaydı.
Aslında bunun sadesi de bende var. Hiç bağcığı yok ama bunu giymek istedim bilerek.
Neden biliyor musun? Dantel var ya, dantel var, o bağcıklar var. Birbirine biraz gözü yoruyor. Yani şimdi biz onu tamamen tarıyoruz ya şu anda tek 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 ne olması lazım. Ondan dolayı söylüyorum. Simsiyah, tekrar böyle çorap çizme, tekrar böyle bağlama. Ben de sevdim, ben de bu tarzının. Acı kahve kemerinde çok beğendim. Orada böyle bir renk farklılık oldu. Ceketine uyum sağladı. Ee, bir çantaya bakalım. Dön, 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 dön.
Evet.
Çantada evet. İşte ee, bence de ayakkabı bu işi sadece bozdu. Başka bir sorunu göremiyorum ben şu anda.
Hmm.
Gözlük takabilir misin?
Tabii.
Ve gözlük belki daha modern olabilir. Ee, şimdi bu da- dantel büstiyer biraz daha şey ister. Biraz daha e, kemik çerçeveli bir ceketle de bağlayacak bir e, şey gözlük istiyorum. Ama sen çok tatlısın.
Teşekkür ederim.
Makyajda zaten sade, sen hiç yapmıyorsun neredeyse makyaj. Çok az makyaj yapıyorsun.
Çok az yapıyorum, evet. Bana böyle yakışıyor, çok fazla yakışmıyor.
Ve bu, böyle, böyle bence de çok daha iyi.
Aynen.
Çok daha iyi.
Bu arada dişlerin de çok güzel senin.
Teşekkür Teşekkür ederim.
Onu da söyleyelim.
Bir şey söyleyeceğim daha.
Çok güzel.
Orada dikkatimi çekti. Şimdi görüyorum küpe. Küpe çok abartılı. Bu küpe de olmamalı. O gereksiz. Şimdi dantel var ya, burası çok sakin bir metal bir şey takabilirdi.
Anladım, tamam. Teşekkür ederim.
Vania'cığım, e, kendini buldun. İyi hissediyor musun?
Çok iyi hissediyorum.
Çünkü gerçekten kendini buldun. Bu çocuksu ama hafif de kendine uygun kadınsı, içindeki body çok iddialı olmasına rağmen hiç rahatsız etmiyor beni. Çok güzel dengelemişsin. Ee, ben tavrını o kadar beğendim ki ve en çok da kendini bulmuş. Daha doğrusu bu, burada bulmadın tabii ki, biliyordun da burada biraz denedin, sonra kendine döndün diyelim.
Evet.
Bu e, tekrar aslında, tekrar ediyorsun ama ben bu tekrarı sevdiğimi hep söylemiştim. E, çok böyle birebir aynı olmadığı sürece bana istikrarlı ve stil sahibi geliyor. Ben çok beğendim seni. E, pantolonunu, botlarını da çok beğendim. Kahverengiyle siyahı kullanmanı da çok beğendim. Belki çantan farklı bir çanta olabilirdi ama böyle çapraz bir çanta takmak da onu çok sporlaştırmış. Ben çok dengeli, çok farklı. Yani burada bu tarz daha önce bu kadar karıştırılarak ilk defa bu kadar güzel yapılıyor ve ben sana çok yakıştırdım.
Çok teşekkür ederim.
Anne iki gündür yüzün gülüyor.
<chuckles> Evet. <chuckles>
dört nokta üç oradan, on yedi nokta üçte toplamda gayet iyi. Tebrik ederim, seni yerine alıyorum.
Evet. Teşekkür ederim.
Gitti gider diyorsun.
Gittim.